TikTok kapandı mı? Yarrağı yedik mi? İşsiz mi kaldık? Kardeşim bir rahat olun amına koyayım. Bizi de tribe sokmayın ya. Kapandığı yok kardeşim. Bir ara verildi. Yakında açılacak inşallah. Herkes demiş yok TikTok kapandı ömür boyu. Kardeşim Amerika'dayız ya. Bunun çözümü yok mu birader? Var tabii ki çözümü. Mr. Beast alacak TikTok'u. Trump da göreve gelince TikTok'u geri açacakmış. Evet, o zamana kadar maalesef Uber yapacağız beyler. Yapacak bir şey yok. Başa gelen katlanır kardeşim. Ama ben bu Çin'in anasını avradını sikmek isterim yani. Onu bana soracak olursanız kardeşim. Orospu çocuğu. Satsana lan Amerika'ya. Amına kodum bu çocuğu, inatlaşıyorsun. Yarasa yiyen orospu evlatları size. Bazı cahiller de kardeşim VPN'le girmiş. Ya kardeşim VPN'le TikTok'a girilmiyor. Porno sitesi mi bu ya? Manyak mısınız kardeşim? Buranın siber güvenliğiyle Türkiye'ninkiyle bir değil. Burası daha güvenli, önlemli. VPN'le gir, yok onu aç IP. Bir sen zekisin amına koyduğumun yerinde ya. Trump, sana da bir şeyler söylemek isterdim ama hükümettesin kardeşim. Neyse, çok fazla konuşmayalım. Buradan da deport olmak istemiyoruz. Yakında açılacak arkadaşlar. Yayınlar şu an itibariyle Kick'te açabiliriz. Kick'te başlayabiliriz. Story'den bilgilendirmeler yapacağım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.